FIFA yirmi üç Galatasaray kariyerimizin yeni bir bölümünden herkese merhabalar. Ben Emre. Bu videoda kaldığımız yerde devam ediyor olacağız. En son Şampiyonlar Ligi maçımızı kazanıp çeyrek finale yükseldik. Ve Süper Lig'de son dakika golüyle kazanmıştık Ankara Gücü'ne karşı. Şimdi Başakşehir maçıyla devam ediyoruz. Maça geçmeden önce bir puan durumuna bir bakalım. Fenerbahçe bir sıfır kazanmış Ankara Gücü'ne karşı, e, altmış bir puana yükselmişler. Biz bir bu maçı yenip diğer maçı da yenersek Beşiktaş maçına şampiyonluk için çıkacağız. Beşiktaş maçında şampiyonluğu kutlayacağız. Bir maç öncesi basın toplantısına katılalım.
Hello, good to see you all here. We're going to take questions one at a time.
O hello diye uzatmasaydı Galatasaray Başakşehir maç öncesi basın toplantısı.
Please be patient. You'll all get a turn.
Sezon henüz bitmedi ama takımınız harika bir konumda bulunuyor. Aa, sıradaki maç da sadece bir puan almanız durumunda şampiyonsunuz dedi. O zaman bu maça şampiyonluk maçı için çıkacağız. Ee, sahaya mutlaka galibiyet için çıkacağız. Başarımızın bir sırrı var diyoruz. Oyuncularımız sayesinde muhteşem bir kalite seviyesi yakaladık diyor Okan Buruk. Başakşehir karşısında son maçta iki gol attınız ve bunu kolay bir işmiş gibi gösterdiniz. Onları tekrar yenebilir misiniz sorusu. Oyuncularım gereken kapasiteye sahip diye cevaplıyor Okan Buruk ve son soruya geçiyoruz. Başakşehir'de yapacağınız maç devlerin çarpışması olacak. Sizce kim kazanacak sorusu. Oyuncularım avantajlı durumda diyor Okan Buruk. Oyuncularım antrenmanda mükemmeldi. Bence kazanacağız. Rakibimize karşı avantaja sahibiz diyor Okan Buruk. Başka soru almayacağım dedi Okan Buruk.
Okay, yeah, no, no, we're done now. Sorry, sorry, we have to, we're done.
Maça doğru geçiyoruz.
We have to let you go.
Galatasaray Başakşehir maçına doğru geçelim.
Thank you all.
Hemen önce bir takvime göz atmak istiyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, hadi Başakşehir'de say altı tane üst üste büyük maç oynayacağız. Zaten şampiyonluk sonrası şu diğer maçlar bizim için çok önemli olmayacaktır. beş maçı atlattık mı çok daha rahat bir şekilde ilerleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Başakşehir maçına bir tık böyle yedek kadroyla çıkacağız. Bir dakika bir haberlere bakalım. Galatasaray e, güç olarak şey yapıyor. Galatasaray'ın karşı Galatasaray için Başakşehir karşısında zor bir maç haber manşeti. Evet, Galatasaray'ın şampiyonluk maçı bu. Hiç daha önce şampiyonluk sabahından uyanmamıştık tweet'i attı Başakşehir.
Hemen size bir iki bin on dokuz yılına götüreyim. on dokuz Mayıs iki bin on dokuzda biliyorsunuz Başakşehir'de bir şampiyonluk yarışı içerisindeydik. Böyle bir tweet atmışlardı ve biz o maçı kazanıp şampiyon olmuştuk. Bu sefer tarih otuz bir Mart'ı gösteriyor. Galatasaray belki de Süper Lig'in en erken şampiyonluğunu kutlayacak. Keşke gerçekten de böyle bir şey olsa der miyim? Demem. Ha erken olmuşuz hem geç olmuşuz, şampiyon olalım yeter. Diğer videoda şeyi söylemiştim. Eğer bu videoda şampiyon olursak o yüzüncü yıl şampiyonluğunu söylememişim. Onun dikkatimi çekti. Bu maçta söyleriz belki. Galatasaray Başakşehir maçına doğru geçiyoruz. Saat on dört otuzda oynanacak maç. Nef Stadyumunda otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde hakem Ferdun Doğançay. Seçkin'de oynuyoruz. beş dakikalık bir maç. Açık bir hava bizi bekliyor İstanbul'da. Ama biz kadroda bayağı bir değişikliğe gideceğiz. Zaniolo yerine Yunus Akgün, Mertens yerine Michu'yu oynatacağım. Oliveira oynasın. Bakayım şöyle yedeklere de baktığım zaman Adekugbe oynasın. Dubois yerine. Var mı başka oynatacağım oyuncu? Gözüken yok. Kadromuz bu şekilde, maça doğru geçebiliriz. Her şey hazır gözüken. O zaman maça doğru geçelim. Maç öncesinden görüntüler, oyuncular Nef Stadyumunda. Başakşehir maça doğru geçelim. İstanbul'dan herkese merhabalar. Nef Stadyumundayız. Galatasaray Başakşehir maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size hem anlatıyor hem de yorumluyor olacağım. Daha doğrusu bunlar için çabalıyor olacağım.
Galatasaray'ın ilk on biri. Bir numara
Kale arkasında Kerem Aktürkoğlu'nun koreografisini görüyoruz. Meşaleler yanıyor. Harika bir koreografi var. Stadın dört bir yanında, Nef Stadyumunda.
yirmi yedi numara Sergio Oliveira, Lucas Torreira,
Galatasaray taraftarı her zaman olduğu gibi stadı tıklım tıklım doldurmuş durumda.
Fredrik Midtsjø.
Galatasaray eğer bu maçı kazandığı takdirde beraberlik de yetiyor. Şampiyon oluyor Galatasaray. Galatasaray'ın ilk on biri Fernando Muslera kalede, Sacha Boey, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı ve Sam Adekugbe dörtlü defans attı. Orta dörtlüde Kerem Aktürkoğlu, Torreira, Sergio Oliveira ve Yunus Akgün. Onların önünde Mitchell, forvette Barış Alper Yılmaz görev alacak bugün Galatasaray'da. dört dört bir bir şeklinde sahaya diziliyor. Sarı kırmızılı ekip Okan Buruk'un öğrencileri.
Maç öncesi birbirlerine şans diliyor, tokalaşıyorlar. Her iki takımın oyuncuları. Başakşehir'in ilk on biri Volkan Babacan kalede, Sisara, Du-, Duarte, Yusuf ve Lima dörtlü defans attı. Christian, Saiz, Aleksic, Özcan, Çur beşli orta saha, Gonzalez de forvette görev alacak bugün. Başakşehir'de dört bir dört bir şeklinde sahaya diziliyor. Emre Belözoğlu'nun öğrencileri Volkan Babacan takımına konuşmayı yaptı kaptan. Maç başlayacak. Maça Galatasaray başlayacak. Oliveira ekranlarda, Galatasaray'ın tecrübeli orta sahası. Ve Nef Stadyumunda Galatasaray için şampiyonluk maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Zorlu doksan dakika başladı. Sacha Boey şimdi. Sacha topun üzerine bastı verdi. Sergio Oliveira. Abdülkerim müdahale etti. Verdi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem, Torreira, Barış. Barış indirdi. Kerem. Kerem'in vuruşu, kaleci. Mitcho çevirdi yine. Torreira gelmedi. Arkadan gelip kafayı vuramadı. Top Galatasaray'da. Şimdi Sergio Oliveira. Abdülkerim araya girdi, verdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem. Kerem'in ara pası Barış. Yine Kerem istedi, verdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem gidiyor. Kerem. Kerem'in vuruşu, top dışarıda. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray golle burun burunaydı. Kerem Aktürkoğlu atamadı. İkinci yarıya Başakşehir başlıyor. Bakalım ikinci kırk beş dakikada neler olacak. Şimdi Başakşehir Gonzalez. Bir ara pas. İçeri çevirmek istedi ama offside. Kerem'den Mitcho. Mitcho verdi Kerem'e. Kerem kaleye baktı. Kerem'in plasesi. Bir ara pas Özcan. Özcan Galatasaray savunması uzaklaştırmaya çalışıyor. Bomboş gol. Aleksic. Ama offside. Offside'a takıldı Başakşehir. Başakşehir'de oyuncu değişikliği gerçekleşti. Alekukbe, Torreira, Kerem, Mitchell, Torreira, ara pası Kerem'e. Kerem aldı. Kerem'in vuruşu. Kerem Aktürkoğlu. Neler kaçırdı neler. Siyasal Aleksic, Aleksic'in pası. Bir şut, top dışarıda. Oliveira gönderdi Kerem'e. Kerem aldı topu. Kerem kaleye baktı. Kerem'in vuruşu korner. Galatasaray'da dört oyuncu değişikliği gerçekleşecek.
Hakan Çalhanoğlu, Icardi, Mertens, Zaniolo giriyor. Oliveira, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz ve Mitchell oyundan alınıyor sekseninci dakikada. Sacha Boey araya girdi. İkincisinde hala Başakşehir'de. Bu sefer de Abdülkerim. Abdülkerim faul. seksen beşinci dakika faul kazandı. Başakşehir orta geldi. Abdülkerim uzaklaştırdı. Icardi, Torreira, orada bir karambol var. Uzaklaştırıyor Galatasaray. Şimdi Sacha Boey. Hakan. Hakan'ın pası Zaniolo. Zaniolo bıraktı Mertens. Mertens bırakmak istedi Kerem'e ama olmadı. Icardi girdi araya. Torreira, Zaniolo, Icardi. Icardi. Icardi'nin vuruşu topu ağlarda Mauro Icardi. Galatasaray doksanıncı dakikada Mauro Icardi ile golü buluyor. Nef Stadyumunda şampiyonluk maçında Galatasaray bir sıfır önde. Icardi'nin golü. Golcü yine girdi. Yine son dakikada perdeyi açıyor. otuz üçüncü golünü atıyor Icardi'den. Enfes bir gol. Büyük sevinç var Nef Stadyumunda. Meşaleler yanıyor. Artık şampiyonluk modunu açtı. Şampiyonluk kutlamasına gidiyor Galatasaray. otuz ikinci golü Mauro Icardi. bir sıfır önde Galatasaray.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Icardi'ye doğru gönderilen top ve maç bitti. Nef Stadyumunda maç bitiyor. Şampiyon Galatasaray. Büyük sevinç Galatasaraylardan. Icardi'nin golüyle kazanıyor Galatasaray. Başakşehir karşısında doksanıncı dakikada geldi gol. Çok erken bir şekilde kazanıyor Galatasaray şampiyonluğu. Bundan sonraki hedef Şampiyonlar Ligi. İşte oyuncular birer birer geliyor platforma. Süper Lig sezon şampiyonu Galatasaray. İşte kaptan Muslera geliyor. Bugün çok önemli kurtarışlar yaptı. Kupayı aldı Muslera. Ve şampiyon Galatasaray.
İşte böyle kutluyor, işte böyle seviniyor Galatasaraylılar. Sezondan bir oluyor Galatasaray. Çok erken bir şampiyonluk, yirmi puanlık bir fark açarak şampiyon oluyor Galatasaray. İşte Muslera'nın ellerinde gidiyor kupa. Taraftarlarına götürdü. Orada da kutluyorlar. Bundan sonra hedefi tamamen, odağı tamamen Şampiyonlar Ligi olacaktır Galatasaray'ın. Tekrar tekrar izliyoruz. İşte taraftarlar. Şampiyonluk fotoğrafı çektiriyor Galatasaray. Süper Lig şampiyonu Galatasaray. doksanıncı dakikada Icardi'nin başlattığı ataklı golü buluyoruz. Bu golle şampiyonluğu ilan etti Galatasaray. İlerle dedik. Maç sonu röportajına geçiyoruz. Bundan sonra lig bizi ilgilendirmez. Tamamen Şampiyonlar Ligi'ne odağız.
Just a couple of questions for you.
Sezon sonuna ermeden lig şampiyonluğu garantilemek ne kadar, garantilemekten ne kadar mutlusunuz? Hepsi oyuncularım sayesinde diyor Okan Buruk. Takımın tüm sezon boyunca sergilediği performanstan dolayı çok mutluyum. Henüz yenilgi yüzü görmeden namağlup bir şekilde şampiyon oldunuz diyor. Yenilmememizin sebebi savunmamızın taş, taş gibi olmasındandır. Yok, şanslı bir alakası yoktu. Tamamen daha iyi olan taraf bizdik.
Thanks very much.
Teşekkürler, başka soru almayacağım diyor Okan Buruk. Ve Şampiyonlar Ligi maçına doğru geçiyoruz. Bir haberlere bakalım. Süper Lig'in ayın oyuncusunda aa, Icardi de var. İlginç. İlk defa bir oyuncu var orada. Bizim oyuncumuz.
Evet, şimdi hemen bir gelen kutusu oradan da şimdi hemen bir ilerle diyoruz. Şampiyonlar Ligi maçına doğru geçelim. Burası artık daha önemli bizim için. Yorgunluk yok, sadece Sacha Boey ve Kerem'in az bir yorgunluğu var. Olsun. Bir de Nelson'un mu yorgunluğu var? Evet, defans hattımızda yorgunluklar var. Yapabileceğim bir şey yok. Onların biraz yorgun olması gerekecek. Allianz Stadyumunda Juventus ile karşı karşıya geleceğiz. Bir bakalım diğerleri neler yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde City ilk maçı yenmiş. Liverpool ilk maçı yenmiş. Sırada Paris'e Paris Milan maçı ile Juventus Galatasaray maçı var. Maç öncesi konferansa gidiyoruz.
Thank you all for waiting.
Juventus Galatasaray Şampiyonlar Ligi çeyrek final karşılaşması maç öncesinde Van Aanholt yerine uygun bir oyuncuya sahip mi?
We'll be taking questions now.
Van Aanholt gideri ne kadar olmuş ya? Soruya bak. Çok saçma bir soru. Çeyrek finalde bakalım maç öncesi röportajı neler diyecek, diyecektim ama önümüzdeki Juventus maça bir gol ya geçin. Süper Lig'i o kadar çok artık şey yapmıyoruz. Oyuncularımız çok iyi durumda diyor Okan Buruk. Bu turda güçlü bir rakiple karşılaşacaksınız. Galatasaray sırada zorlu bir maça hazır mı? Elbette. Her zaman hazırız diyor. Sahada olabilecek her şeye hazırlıklıyız. Hiçbir şekilde gafil avlanmayacağız diyor Okan Buruk. Başka soru almayacağım diyor ve çeyrek finalde Juventus maçımıza doğru geçiyoruz.
Right, guys, we're out of time. Thank you for joining us.
Evet, bir haberlere bakalım önce. Haberlerde gözüken yeni bir haber yok. Maça doğru geçiyoruz. Juventus'a karşı oynayacağımız maça doğru geçiyoruz. Son kez şöyle bir kadroya bakmak istiyorum. Tamamdır. Maç yap dedik. Juventus maçına doğru ilerleyelim. Zorlu bir maç olacak kesinlikle çünkü Juventus'un kadrosu da çok çok güçlü bir kadro. Yedeklerimizde de bir sıkıntı gözükmüyor. Maça doğru geçebiliriz. Juventus Stadyumunda oynanacak maç yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak. Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek finali. Juventus ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Seçkinde oynuyoruz. Açık bir hava bizi bekliyor İtalya'da. O zaman maça doğru geçelim. Allianz Stadyum'dan görüntüler, Juventus Stadyumu'ndan görüntüler. Stat yavaştan dolmaya başlıyor. Şampiyonlar Ligi çeyrek final maç öncesinden görüntüler.
Şampiyonlar Ligi'nden çeyrek finalden herkese iyi akşamlar, herkese iyi geceler. Juventus Galatasaray maçına, Juventus Stadyumuna hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size hem anlatıyor hem de yorumluyor olacağım. Daha doğrusu bunlar için çabalıyor olacağım. Juventus'ta Vlahovic koreografisini görüyoruz. Her iki takım oyuncuları da sahaya geliyor. Zorlu bir deplasman İtalya'da bizi bekliyor. Çeyrek finalde karşı karşıya geliyoruz Juventus'ta. Daha önce iki bin on üçte bu takımda gruplarda karşı karşıya gelmiştik. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda. Orada bu stadyumda iki ikilik bir beraberlik oluşmuştu. Bakalım yine aynı yerde tam on yıl sonra karşı karşıya geliyoruz. Juventus stadyumunda bu sefer neler yapacağız hep birlikte izleyip göreceğiz. Icardi bakalım bu akşam sahanın yıldızı olabilecek mi? Ve tüylerimizi diken diken eden o Şampiyonlar Ligi müziğini dinledik. Juventus'un ilk on biri Szczesny kalede, Trent Alexander-Arnold, Bremen, Alexandro ve Araujo. Araujo dörtlü defans attı. Zakarina, McKennie ve Arthur üçlü orta saha. Chiesa, Kulusevski ve Vlahovic üçlü forvet attı. dört üç üç şeklinde sahaya diziliyor Juventus takımı ve takım fotoğrafı çektiriyor Juventuslu oyuncular. Ve Galatasaraylı oyuncular da takım fotoğrafı çektirecek bizim oyuncularımız. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz Juventus Stadyumunda. Juventus'a karşı Galatasaray'ın kombininde kaptanımız Fernando Muslera kalede görev alacak bugün. Le Dubois, Abdülkerim Bardakçı, Nelson ve Sacha Boey dörtlü defans attı. Orta dörtlüde Kerem Aktürkoğlu, Torreira, Hakan Çalhanoğlu ve Nicolo Zaniolo görev alıyor. Onların önünde Dries Mertens, forvette Mauro Icardi görev alacak. Okan Buruk'un öğrencileri sahada bu şekilde görev alacaklar. Alexander Arnold ekranlarımızdaydı. Ve Juventus maça başlayan taraf. İtalya'da zorlu deplasman başladı. Çeyrek final başladı. Başarılar Galatasaray. Vlahovic, Abdülkerim izin vermedi. Muslera. Araya çok iyi girdi Muslera. Hakan. McKenzie, Alexandro. Bir şut. Muslera. Son anda Muslera. Kulusevski denedi. Muslera izin vermedi. Sacha Boey koşuyor. Nicolo Zaniolo koşuyor. Şimdi Zaniolo'yu gördü. Zaniolo topun gerisine bastı. Gönderdi Icardi'ye. Icardi'nin vuruşu Szczesny. Son anda Szczesny. Mertens'in baskısı aldı topu. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem ceza sahası içerisinde gönderemedi. İkinci hamle. Icardi çalımını attı. Sonrasında savunma. Şimdi Hakan.
Hakan da buralara alışkın ve faul. Mertens'ten Zaniolo. Ondan Hakan. Hakan. Hakan'ın vuruşu olmadı. Arkaya seken top. Kerem. Kerem'in vuruşu da olmadı. Hakan verdi Mertens'e. Mertens çevirdi. Hakan'ın vuruşu Szczesny. Yine geldi Galatasaray. Hakan Çalhanoğlu açtı ortasını. Icardi'nin kafası olmadı. Yine Icardi. Bir karambol olmuyor. Aman dikkat. İlk yarı böyle sona eriyor. Galatasaray sıfır, Juventus sıfır. Deplasmanda sıfır sıfırlık bir eşitlik var. İkinci yarıya Galatasaray başladı. Bakalım ikinci kırk beş dakikada neler yapacağız. Zaniolo Icardi kaçtı. Icardi'ye doğru. Icardi aldı. Icardi'nin vuruşu olmuyor. Szczesny'nin üzerine gitti o top. Muslera bravo. Bravo Muslera. elli üçüncü dakika. Fernando Muslera kurtardı. Kulusevski. Şut Muslera'da kaldı. Sacha Boey'den Mertens. Mertens'ten Zaniolo. Ondan Hakan. Hakan Kerem boştu. Kerem'e doğru. Kerem aldı. Kerem'in vuruşu olmadı. Kerem Aktürkoğlu ne kaçırdın? Bu da korner karambolüne gerçekleşen anlar. Gol yok. Karar sistemi yakından gösteriyor pozisyonu. Bravo Nelson ilkinde başarılı ama Vlahovic'le kaldı Vlahovic. Top ağlarımızda. altmış dördüncü dakika Vlahovic'in golüyle Juventus bir sıfır önde. Maçın başından geri o kadar iyi geldik ki. Dusan Vlahovic attı golünü, bir sıfır öne geçirdi Juventus takımını. Kerem Aktürkoğlu o pozisyonu harcamasaydı, kaçırmasaydı belki şu an biz bir sıfır öndeydik. Vlahovic Şampiyonlar Ligi'ndeki dördüncü golünü atmış oldu.
Con il numero nove, Vlahovic.
Tekrardan başladı Galatasaray takımı. Kerem. Kerem aldı tekrar. Haydi Kerem. Kerem'den Torreira'ya. Torreira arkaya çevirdi. Vuruş olmadı, ikinci hamle yine Szczesny. İki müthiş kurtarış. Bomboş Vlahovic. Vlahovic bomboş. Neyse ki çok kötü bir şut. Şimdi Sacha Boey.
Zaniolo verdi Mertens'e. Mertens çekti topu, verdi Icardi'ye. Icardi, Icardi! Susturuyor Juventus stadyumunu. seksen üçüncü dakika. Icardi'nin golü. bir bir. Icardi attı. Şimdi sevinme sırası Galatasaray taraftarında. Müthiş sürdü topu. Bu sefer savunma dur diyemiyor ona. En köşeye gönderdi o topu. Icardi'nin golü. Juventus stadyumunda bir, bir birlik beraberliği yakalıyoruz. Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor. seksen dördüncü dakika Juventus bir, Galatasaray bir.
Assegno la formazione ospite con il numero novantanove
Şimdi geliyor Kulusevski ile Juventus. Orta Vlahovic. Aman dikkat edelim bu Vlahovic'e.
fuori con il numero ventinove
Orta bir kafa Muslera, sonrasında Yunus.
in campo con il numero diciassette.
Yine korner. Dubois, bravo Dubois. Artı üç verildi. Şimdi atağa çıkarsak çok tehlikeli olabilir. Sacha Boey. Sacha'dan Yunus'a. Yunus'un ara pası Rashica'ya git. Rashica'ya gitti top. Rashica şimdi tuttu. Oliveira. Oliveira'dan Yunus'a. Yunus aldı. En arkaya. Kerem'in kafası olmadı. Kerem Aktürkoğlu olmadı. Her şey Nef Stadyumuna kaldı. Juventus bir, Galatasaray bir. Maçın skoru. on altı şut daha fazla çekmişiz. Şutlara bakmak istiyorum. on bir tanesi isabetli. Hepsini de kurtarmış. Paris'te Milan'da iki iki kalmış.
Just a couple of questions for you.
Evet, soruları alacağız. Maç sonrası favori bilmiyorum. Aynen, bugünkü oyunumuza bakarsak turu geçme hakkı bizim.
Evet, en azından yeni kaynağımıza emin değilim bu arada, yanlış. Bunların hiçbirini söylemezdim. Aynen, Vlahovic bizi ilgilendirmez.
That'll be all. Thank you so much.
Başka soru almayacağız dedi Okan Buruk. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.